Oğlum oğlum. Ya siktir git. Neyse. Pardon.
Resim. Safe resim.
Safe mi resim?
Aynen. Kapıyı kapa. Ay ay.
<coughs> Ay.
Yalan mı? Bilmiyorum. Yoksa böyle mi oynuyor bu? Bence yalan attı adam.
Bir şey yapsanıza ya. Olabilir olabilir.
Neren akladı size?
Bence çok güzel yalan attı.
Arabaları hepsini çekelim. Bunu patlat.
Circle güzel.
Bunlar
Benim tek benim
En son
smoke yolu yapmış bu salaklar.
kısıtlandı ha.
3'e gidebiliriz bak.
Temiz galiba. Tamam, bu temiz.
Beyler adamlar çok açık lan.
Nerede?
Bak şey Uğut'a bakıyor.
Şurada smoke'ta. Markımda
Bakıyorum ben oraya.
Oralar.
smoke'ta. Tepeye yok. Tepeye yok.
İlerlemiş onlar ya. Çıktılar Berat oradan solda gittiler.
Şu evden <clears throat> bina kalıp evi sak mı diyeceğim de.
3 oynayabiliriz bak. 3. 3'ten de 3'ten de şöyle oynayabiliriz mesela.
Evden bina kalıp ev vuralım. Çok iyi vurdu.
O biri vurursanız var ya. Oraya aldınız mı tamam.
Alsana beni Can abi.
İki arabanız var orada ya.
Can abi alsın beni. Eziliyordum bak. Aynen burada da oynayabiliriz. Bak burada, tam burada oynayabiliriz. Oynarız. Hezme. Şuraya bir tane smoke açıyorum.
Evin aklamamız lazım.
Sağlı oynayabilir, sağlı oynayabilir. Sağ tarafa gidiyorum. Gerçi oynasa gerizekalılık ederim.
Sanırım en sağda. Sanırım en sağda adam var ya.
Tek.
Kayadan pik atılmıyor ki.
Diğer çatı.
Üsteler üsteler ya.
Evi crossla, evi crossla, evi crossla, evi crossla, evi crossla, evi crossla.
Neyse ben sola.
Üst cemaat.
İkisi de sola geçti. Tuvaletteler, tuvaletteler.
Bekle Can abi. Bomba attım üste, gitme.
Candayım, bekle.
Bomba geri sekti.
Aşağı indi. Balkona çıkabilir, balkona çıkabilir.
Bekle, smoke bitsin, bekle.
Smoke'ları bitirin.
Alttan
Aşağı atladı.
Dışarıda.
geldi, alt geldi. Bir nak dışarıda nak.
Bitti mi?
Dışarıdan bitireceğim, bitireceğim.
Altta nak. Solda hemen üst gelebilir.
Kaskı nerede bunun?
Okey, bitirmeye gidiyorum.
Kaskı yok. Kaskın yok mu senin? Yok kask.
Nerede oğlum bu nak?
Geldi, kilim geldi direkt.
Bekle. Bir sakin.
Flashlıyorum.
Dal.
Yine flashlıyorum, bekle.
Burada değil.
Balkonda Z basmış olabilir, bekle.
Geldi.
Solda smoke var Berat.
Bekle, tamam.
Ya. Ben bunu hak ediyorum ben.
Aa.
Altında ikisi de yatmış bakıyor.
Bir evde.
Yani zaten kaskın yok. Ne vuruyorsunuz oğlum kaskını?
Öldü.
Helal be. Oturuncu evde çok low.
Ha, yemin ediyorum ha.
Şu turuncu evde biri vardı. 4 tane vurdum herif'e. Bir şey olmadı. Neyse.
Benim loot'a ihtiyacım var. Çık.
Şurada adam var değil mi şu an?
556 falan var mı?
O 7.62. O iki katlı da adam var. Bir de
AK'ye geçiyorum ya.
burada adam kalmadı mı peki?
Ya da 556 verebilecek var mı bana?
Daha last. Yok.
Yeter, yetmez mi?
Evet, şu anlık yeter de.
Bunun takımın last'ı ne oldu?
Şurada adam.
Unuttuk galiba.
Oho.
Bitti mi bunlar? Unuttuk mu?
Önümüz binayı oynayalım.
Oynayalım bence.
Cross'a kalsana da ben oynuyorum.
Onun uzun dolu. Cross dolu değil zaten.
Garajda oynuyorum ben.
Burada yılan olmadı peki. Bir dakika, adaptasyon treline geleyim.
Gel.
Ananı.
Sağ tarafın dolu.
Aynen gördüm nereden olduğunu.
Berat düşürmemem lazım. Tamam.
Kitleyim.
Görmüyorlar.
Deme ben vurayım onu.
Molly attım.
Kitleyim.
Ben şuradan gel de yukarıdan bir kask bakalım ya sana. O kask kırık.
Ananın sağlam bomba atıyorlar.
Vallahi kask yok.
Burada 40 kask var.
Biri sağ dışarıda Berat.
Okey.
Ne bomba attım lan oraya. Orada kırık kask mı var dedin?
Ben demedim, sen dedin.
Berat kırık kask mı var dedin sen?
Ben dedim evet, alt katta.
Tamam. Geleceğim. Berat'a gidiyorum ben.
Smoke var.
Binayı salmasaydınız.
Canı bir. One HP çocuk evin sağında. Diğeri de SL.
Helal.
Ay iki nak.
İki nak duvarın sağında biri.
Ananı avradını.
Üst at üstte adaptasyon. Üst üst cam.
Orayı mı nakladı, altı mı nakladı?
Ben altın akladım. Altın akladım.
Sağ alt ev.
Evet arkadaşını tutmaya gitti. Gel bunları vuralım. Gel bunları vuralım.
Orada. İçeri girmiş olabilir.
Öldü. <laughs>
Ulan ne sprey attım ya. Gördün mü?
Enayi.
Spreyi göte attım. İyi gitti. MK.
Turuncuya pushluyor.
Rushlıyor. Diğer takım pushluyor. Diğer takım pushluyor.
Puşlasın.
Şurada
Puşlasın abi. Puşlasın abi.
bana geliyor.
Biri sağ tarafta galiba.
Biri tekli de.
Senin altında kimse yok değil mi?
Yok.
Ben.
Çilek varmış şurada, görmemiş.
Karşı evin solunda.
Sen karşıya kurup da yanına gel.
İki kişi var orada.
Gördüm çocuğu, naklayacağım birazdan.
Biri de biri bunda, biri bunda 3 sette.
Helal.
Headshot'tı.
Nak.
Şurada nak var ya bir. Şu an.
İki nak var, oyna.
Güzel. Adaptasyon soldan adam vardı.
Canı bir.
O çok low.
Arkamız geçti.
Orta kat.
Bizim çıktığımız binada.
Kitleyim. Canı bir, o çıktığınız binada bir.
DC'ye.
Çok güzel.
Adam bulamıyorum ya. Yemin ediyorum adamlar kötü bir rushlıyorum. Yok adam yok.
Of.
<laughs> Çünkü hepsini ben vurdum. Asist.